Bilet aldıktan sonra zaten şu mesaj var. Tamam. Mekarı turizm almıştım da. Tamam. Bir önemi var mı?
Otobüse ben gün içerisinde saat gece 2'deki otobüse bilet almıştım. Manisa'ya gitmek için arkadaşımla buluşacaktım. Ondan sonra saat 12.30 1'e doğru AŞTİ'ye geldim. AŞTİ'ye geldiğimde zaten kendi yazıhanesinde hiç kimseyi bulamadım. Ondan sonra diğer yazıhanelerden soruşturarak bir tane abiyle konuştum. Bana otobüsün saat 2'de değil de 4'te geleceğini söyledi. Ben de bunu duyduktan sonra internet üzerinden aldığım bileti iptal ettim ve başka bir firmayla gitme kararı aldım. Ondan sonra sabah yolculuğum bittikten sonra ortalama saat 2 veya 3 gibi telefonlarım çalmaya başladı. Jandarma olsun, ondan sonra yetkili insanlar olsun. Otobüsün kaza yaptığını, benim durumumu sordular. Hepsine çok teşekkür ediyorum öncelikle. Otobüse binmediğimi, biletimi iptal ettiğimi, bu kazadan son anda kurtulduğumu dile getirdim. Yani söyleyebileceğim şeyler, kaza yapanların, hayatını kaybeden ailesine başsağlığı diliyorum. Hastanede olanlara da acil şifalar diliyorum. Ben Manisa'ya yolculuk yapacaktım abi arkadaşımın yanına. Bir gün gidip akşamleyin zaten şimdi yaptığım gibi geri gelecektim. Hani belki normal bir insan olsa <laughs> bir kazadan kurtulduktan sonra tekrar otobüse binmeye tedirgin olur, belki korkar. Ben de dürüst olmak gerekirse hiç öyle bir şey olmadı. Hani kazadan son anda kurtuldum dediğim gibi. Kimisi şans der, kimisi başka bir şey. Ben ana duası diyorum. Bu kadar söyleyeceklerim.
Için sağ sol yapmış. Sana çok
Ben de sabah abi başka otobüse indim. Pek ciddiye de alamadım yani. Nasıl oldu diye.
Hayır. Benim lise arkadaşım. Lisede.
Bey. Şarj ettin mi?
Ne abi?
Şarj ettin mi hani?
Abi ettik de bir halt yaramadı, geri düştü. Ne zaman saat başına falan mı alırsınız? Abi o zaman şöyle yaparız. Damla göstermek sen sana zahmet. Saat başına hemen bizi alın. Biz ondan sonra gidelim makineyi şarja takalım bir yerde. Yani birimizden biri gidip makineyi şarja takacak.
Hayır, Kadir'in yanında laptop yokmuş ya, onu ben
Ne diyorsun ya?
Ben ekranın önüne geçmiyorum bilerek.
Evet. Bak şu an artık çekmeye başladı otobüs.
Açık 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 açık. Yo yo. Şöyle kapattım ben.
Havada 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 drone mu görmüşsünüz?
Bir dakika. Şey diyorum. 12'de beni alacaksınız ya. Saat direkt başta mı alacaksınız? Ortada mıyım?
Hangisi görmüşsünüz? Daha bir iki drone.
Bak alıyorlar. Şu an kaydediyor.
Seni arıyorlar, evet.
Tamam.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4, 5, 6.
Ya şimdi kamera önüne hadi gidelim ya.
Kayıtta tamam.
Ama çıkarıyorlar.
Önüm.
Çıkarıyorlar da onun için.
Şu an kaldırıyorlar.
Çıkarıyorlar da onun için.
Görüyor musunuz şu an?
Yayına şey yap. Yayına alacağımız zaman gelin bence ya şimdi.
Kaldırıyorlar şu an.
Yok, otobüsün önünde. Ya şöyle VTR yok mu?
Hasret.
Yayını oradan al.
Aynen.
Abi geldim.
Hasret. Ekranın önüne geçmiyorum.
Önü diye bir yer yok. Önü bize geliyor şu an.
Kaldırıyorlar.
Şu an şu dakikalarda ekipler de Avrupa'da göre bu şekilde o işte geldi. İlk birkaç saat içerisinde de otobüsün enkazı tamamen buradan kaldırılmış olacak. Bizler de Ender hocamıza çok teşekkür ederiz. İlerleyen saat dilimlerinde de gelişmeler olur.
Uyarsana, uyarsana.
Oldukça
Sigara, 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 sigara.
Arkadaşlar, yolu açıyorum. Lütfen karşı tarafa. Trafiği açacağım şimdi, karşı tarafa alalım.
Bu noktada ifadeleri var. Fren
Yolu açıyorum, yolu açıyorum.
Tamam abi, bir dakika. Şeklinde ve yukarıya kaldırıldı. O beton bloktan ayrıldı. Bizler şu anda o korkunç kazanın yaşandığı yerdeyiz. Burası.